Hayal olarak, hedef olarak, oyun olarak Fatih Tekke'nin hayalindeki Trabzonspor şu an ne seviyede?
Şimdi geldiğim durumu bir an anımsadım. Çok zor durumdu. Orada hayal mayal bir şey yoktu yani. Onu söyleyeyim, o geldiğim durumda. Ciddi bir kaos vardı. Yani sadece puan ve oyunsal olarak düşünmeyin. İnsanların görmediği, bizim birebir yaşadığımız oyuncuların durumu, psikolojisi, camianın durumu, duygusu ve bu henüz tam anlamıyla aşılmış değil. Ve bu bizim sorumluluğumuza, bize yüklendi bu. Ve ben geçen sene ekibim ve takımım gayet iyi işler yaptık. Bu sene sezon başındaki bizim kurgumuz, dinamik takım, dinamik oyuncular, çok ifade ettim ben yani. İstediğimiz oyuncuları koşullardan dolayı alamadığımız çok var. Gençlere yöneldik. Gençlerden şu ana kadar istediğimizin, yani görüp de alıp da aa, farklı dediğimiz yok. O da bizim için bir açıkçası şans diyeyim. Nedeni şu, çünkü zamanımız yoktu ve biz bunları izleyerek, canlı bir kısmı izlenmiş ama biz de bazı platformlardan sabah akşam izleyerek, maç oynarken bile izleyerek bunu devam ettirdik ve geldiğimiz bu noktada bu oyuncular hazırlık kampında bir arada değillerdi birçoğu. Yani şunu ben biliyorum, başkanımıza da söyledim ben bunu yani. Sezonun başındaki durum ilk dört hafta istediğimiz gibi değildi, tam tersi olmuş olsaydı ne olacaktı yani? O yüzden şu an benim için en önemli şey şu. Oyuncularıma güven arttı. Çünkü o duyguyu verdiler. Bize olan güven arttı. O duyguyu verdiler. Ama bunu biz geçen sene de yapıyorduk. O takımla bile yapmaya çalışıyorduk. Çok farklılaştırmadık aslında. Oyuncuların performansı, içerideki şeylerin düzelmesi ve buna başkanımızdan çok büyük katkısı var. Dolayısıyla şimdi o başarı dediğimiz şeyin bir hikaye, hikaye bu yani, bir yolculuk. Şu an daha çok başındayız. Ve yeni kurulan bir takım, bunun zamana ihtiyacı var. İyi olurken, ha, iyi evet, ha, uçmaya gerek yok. Uçmaya gerek yok. Biz daha iyisini yapabiliriz. Ama bunun için morale, desteğe ve tekrar etmeye, bazen kaybetmeye ihtiyacımız oluyor. Ama bizim gibi camialarda buna çok müsaade etmiyorlar. Dolayısıyla iyi yoldayız. Moralimiz yerinde, devam etmek zorundayız.
Bir taş olur gönlüm suya düşer mi? Bir gül solar ama rengi gider mi? Hak kapısı çalar, yüzün güler mi? İstemem aşk ile yanmadıkça ben.